Merhaba, bize BEYSAD'ın faaliyetlerinden kısaca bahsedebilir misiniz acaba?
BEYSAD, Beyaz Eşya Yan Sanayiciler Derneği olarak bizim faaliyetlerimiz Türk beyaz eşya sanayinin üretim yapmış olduğu ürünlerin içerisinde kullanılan komponentlerin tamamını e, üretmektir. Yapmış olduğumuz komponentler Türk beyaz eşyasını belirli bir seviyeye getirmiştir, arzu ettiğimiz seviyeye getirmiştir. Bizim e, iki bin on bir senesinde üretmiş olduğumuz ürünler e, beyaz eşya olarak yirmi bir milyon adet ürün olarak Avrupa birinciliğine taşımıştır bizi. Avrupa'da en büyük beyaz eşya üreticisi unvanı yapmıştır Türkiye olarak. Böyle bir e, başarıya imza attık. E, yüz on üç üyemizle üretmiş olduğumuz komponentleri dünyanın her yerinde beyaz eşya üreten firmalara ulaştırıyoruz.
Peki Avrupa'nın bu geçtiğimiz yıl derin bir kriz içinde olması ve e, Türkiye'nin başlıca beyaz eşya ihracat pazarlarından birinin Avrupa olduğunu düşünürsek sizce iki bin on iki yılı nasıl geçti?
iki bin on iki yılı bizim beklentilerimiz doğrultusunda, hedeflerimizde biz planlarımızı yaparken Avrupa'daki bu konjonktürel durumun değişebileceğini de tahmin öngörümüzde vardı. İki tarafı farklı bir boyut. Bizde hiçbir değişiklik olmadı. Avrupa'nın kaybetmiş olduğu pazar payını Türk beyaz eşyası tamamladı. Yani beyaz eşya üretimlerimiz arttı. Biz yan sanayici olarak Avrupa'ya yapmış olduğumuz e, ürünlerdeki kaybımızı Türk beyaz eşyanın Türkiye içerisindeki üretim fazlalığıyla absorbe etmiş olduk, karşılamış olduk. iki bin on iki yılı bizim hedeflerimiz doğrultusunda başarıyla tamamlanmaktadır. E, durum da onu gösteriyor.
Bu anlamda Türkiye'nin beyaz eşya iç tüketiminin mi arttığını söyleyebiliriz, yoksa Türk beyaz eşya üreticileri yeni ihracat pazarları mı buldular?
Yurt dışında, yurt dışındaki yaşanan bu krizden dolayı beyaz eşya üreticileri e, rekabetçiliğini yitirdiler. Gerek iç piyasada, gerek dış piyasada. Genelde dış piyasada yatırım yapan, e, sanayi ürünleri üreten, e, çamaşır makinesi üreten, buzdolabı üreten, fırın üreten üreticiler e, üret, ürünlerini Türkiye'ye kaydırma planları yaptılar, düşüncelerine girdiler. Bu da bize bir şunu avantaj olarak karşımıza çıktı. Orada kapanan beyaz eşya firmaları Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'de üretimlerini yapıyorlar. Bizim için bir avantaj oluştu. Bunu açıkça söylemek gerekirse bu kriz bizim için bir avantaj oluştu.
Peki iki bin on üç yılı için beklentileriniz ne yönde?
iki bin on üç yılı iki bin on iki yılına paralel gidecek. Biz hedeflerimizi koyarken yüzde beş büyüme düşündük. Bu yüzde beş büyüme planların içerisinde yirmi bir yirmi iki milyon adet üretimle iki bin on üçte tamamlamayı düşünüyoruz.
Çok teşekkürler açıklamanız için.